Merhaba herkese. Umarım çok çok iyiyizdir. Hepimiz güzel enerjilerdeyizdir, sağlıklıyızdır, huzurluyuzdur, iyiyizdir diye niyet ediyorum hepinizin adına. Sizlerle bugün aklınızdaki insana dair, yani neler hissediyor, neler düşünüyor, bir eylem planı var mı diye soracağız. Sizleri de bekletmeden tabii. Alma verme dengesi içerisinde olalım. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum, yorumlar alıyorum. Özellikle özel danışmanlıklarda çok fazla geri dönüş yaşıyoruz şu aralar. Bunların enerjisi güzel olacaktır diye düşünüyorum. Zaten ruh eşi ya da ikiz ruh yolculuklarında olanlar varsa bu 1,5 hafta sizler için çok önemli. Ya hayatınızın gerçek ikiz ruhuyla karşılaşacaksınız. Yani astrolojik olarak baktığım zaman da, ya da gerçekten artık kavuşma yolunda. Bakın kart da kendiliğinden açıldı, görüyor musunuz? Mutlu aile yolunda ilerleyeceksiniz. Yani şöyle düşünün tabii. Şimdi yolculuğunu tamamlamış olanlar için tamamen bir kavuşma. Ama bir etkileşim olacaktır. Ben bunu çok çok öngörebiliyorum. Şimdi bakalım. Aklımızdaki insanın öncelikli olarak bizimle ilgili ya da genel anlamda bir hangi enerjide bir bakalım. Ne hissediyor o kendini, ruh hali nasıl? Bir bunlara bakalım istiyorum. Evet. Güzel enerjinizi umarım göndermişsinizdir. Evet. Bakıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir enerjisi var aklımızdaki insanın, kalbimizdeki insanın. Daha çok diyor ki ben şu anda, yani onun konuşmasıyla konuşuyorum. Yani o şekilde alın, o söylüyor size bunları ya da mesela bahsediyor, öyle düşünelim. Şimdi diyor ki benim hayatta daha çok ben şu anda kariyerime odaklıyım, maddi getirime odaklıyım ya da benim hayatımda somut şeyler neyse ben onlara, mantığa yöneleyim diyor. Şu anda hayatımda bazı hedeflerim vardı. Bazı durumlarda sıkıntı yaşıyorum. Özellikle parasal ya da işimle alakalı, bazı koşullarla alakalı son anda eskiden çıkan konular, çok arkaya ittiğim konular çok yüzeye çıkmaya başladı ve ben bunlarla ilgili sıkıntılar çekiyorum. Şu anda hayatımda kendimi getirmek istediğim hedefim, konumun, bir durumum var ve ben maddiyatla uğraşıyorum. Bir takım, yani kafamda bunlar var. Enerji alanım, aktif olduğum şey bu. Yani özellikle bunu söylüyor. Bu konularla alakalı düşündüğünü söylüyor ve bazılarınız için hatta sıkıntıları varmış ama geçmişte kalmış. Onu söyleyeyim. Beklediği bir haber, konum eline ulaşmış bile çoktan. Bunun da tadını yaşadığı bir dönem var. Ama şimdi İkinci çakrasında özellikle bir blokaj olduğunu, yani ilişkide duyguları göstermek, işte o, yani zaman zaman şu aslında diyor, ben daha çok tutkusallığımı mı yansıtıyorum? Çünkü bu, yani duyguları tam o masumiyeti verememek, duyguları tam hissedememek, daha çok işte tutkuyla hareket etmek, tutkusal davranmak, anı yaşamak ya da anı yaşıyormuş gibi hissetmek ilişkiler konusunda blokajının olduğunu söyleyebiliriz ve aslında şöyle bir şey var. Hayatında bir takım bazı şeylere arkasını dönmüş, uzaklaşmış. Kendisi bu enerjide olarak görüyor ve sizi de şöyle görüyor. Eskisi kadar ona enerji vermiyorsunuz. Çünkü siz yani siz ona en masum, en sıcak, en güzel enerjilerinizden vermişsiniz, tamam mı? Bu insan da bunları hissetmiş ama şu anda bunları hissetmiyor. Çünkü uzaklaşmışsınız. O masum kalbinizi, duygularınızı verirken partneriniz daha çok ilişkisel anlamda kendisini adayamamış. Bunu hissediyor ve bu yüzden siz uzaklaşmışsınız hayatında ve kendisi de bazı insanlardan uzaklaşıyor artık, onu söyleyeyim. Bir enerji anlamında arkasına döndüğü artık bir takım durumlar, insanlar var. O da çok yorulmuş, sıkılmış artık aynı şeylerden. Ve ilişkileriyle ilgili zaten problemler yaşayan birisi aslında. Yani kendi içerisinde öyle. Hani tamamıyla doyum noktasını hissedememek gibi bir problemi var. Kendisi böyle söylüyor hayatında. Genel anlamda baktığımız için bunu söyleyebilirim. Şimdi bize karşı bakalım. Yani size karşı düşüncesi nedir? Buna bakalım. Bakalım. Aklınızdaki insan bize karşı ne düşünüyor? Tabii bu kolektiftir. Bunları unutmuyoruzdur umarım. Çünkü bunlar önemli arkadaşlar. Ona göre üzerimize uyanı alacağız, uymayanı evrene teslim edeceğiz. Evet, bakalım. Şimdi karıştırırken kartlar ters gelmiş. O yüzden aslında ters okumuyorum zaten ve de kartlar ters olduğu için düz gelenler bile ters dönmüş. O şekilde algılayabiliriz. Enerji önemli burada zaten. Şimdi şöyle bir şey var. Özellikle şimdi bu insandan siz uzaklaşmışsınız ve ya enerjinizi çekmişsiniz. Fark etmeden bile olabilir. Siz bunu Tıktan sonra bu daha yeni yeni hissediyor. Yani ben uzun zamandır çektim, ben uzun zamandır uzaklaştım demeyin. Çünkü bu insan da yeni yeni olmuş. Şu an sizi daha çok böyle hani duyguları, düşünceler içerisinde. Çünkü siz artık bu insanın bir enerjiye uzaklaştığınız için kafasında daha çok bir etkileşimi tetiklemişsiniz. Ama şu anda o biraz daha kafası karışık. Yani sizinle alakalı duygularından, enerjilerinden bir karışıklık hissediyor. Çünkü hani diyor ki evet ilişkimiz güzel gider. Hani yaşarız ama diyor ki ya şu olursa ya bu olursa ya işte tamam yeniden bir araya geldik ama şu sıkıntı olursa, şunu hallettik tamam yine bu olursak. Hatta sizinle alakalı kafasında kurduğu birçok senaryo var bununla da alaka. Bunu düşünüyor yani. Korku var, düşünce var, karışıklık var. Bunları çok gözden geçiriyor. Kendi içerisinde mücadele ediyor. Size yaptığı bir haksızlık var. Eşit davranmadığının çok durumunda özellikle bunları düşünüyor. Bu arada partnerimiz ne olabilir? Terazi burcu olabilir. İşte Oğlak, Başak olabilir, Boğa olabilir. Koç, Aslan, Yay olabilir. Bu burçlar daha ağırlıklı geldi. Ama şöyle bir şey var. Size bir konuda adaletsizlik yapmış ve bunun çok farkında. Şimdi ilişkiyi sizi düşündüğü konusunda size karşı bir eylem atmak istiyor. Yeni bir başlangıç, tutkuyla. Size karşı duyduğu bir tutku ve çekim var. Bu ilişkiyi yeniden bir ateşlendirmek, yeniden bir aktif, hatta yakın bir zamanda iletişime de geçmeyi düşünüyor. Ama şimdi bu insan düşündükçe kafası karışıyor. Kendi içerisinde mücadele ediyor. Yani özellikle çevresel problemleriniz varsa onu üretiyor. Kendi kendine de çok kuruyor. Yani diyor ki biz bir ilişkiye başladık, evet emek verdik ama bunların karşılığını gerçekten alabilir miyiz? Ya da ben bunu yaptığımda alabilir miyim gibi. Çünkü ya işte çevreyle mücadele edersek, ya birbirimize çok mücadele edersek, ya şu ya bu derken biraz kafası çok karışık olduğunu görüyorum. Bu yüzden size karşı attığı eylemler küçük. Çünkü bir kere kendisinin kafası rahat olması lazım. Yani inanmak çok önemli. İnançta olmak ya da hani rahat hissetmek. Şu an bunda böyle bir şey yok. Bu yüzden ilişkiyi çok gözden geçiriyor. Henüz daha düşünme aşamasında. Hani siz bir takım emekler vermişsiniz ama partneriniz diyor ki ben de verdim. Yani sen ister düşün ister düşünme ama ben de verdim. Kendi içerisinde verdim. Bunların ben düşüncesi içerisindeyim. Evet, seninle bir iletişime geçmek istiyorum ama bununla alakalı kendi içerisinde mücadelesi bittikten sonra yapacak. Gözden geçirmesi, bu hani ilişkiyi kafasında tam bir oturtması olarak gözüküyor ve size karşı haber gönderecek de. Şimdi ortak bir arkadaşınız varsa, ortak bir alan varsa bunlarla gönderecek ama haber çok küçük olabilir. Böyle hani anlayamayabilirsiniz ya da hani birinden gelen işte bir konuşma, küçük bir eylem bu olabilir. Ya da partnerinizde öyle bir bağlantınız yoksa eğer Kendisi atacaktır ama çok küçük bir şeydir. Böyle varla yok arasında ama orada olduğunu hissetmek gibi. Ama bunun arkasında gerçekten yeni bir başlangıç isteme enerjisi var. Onu söyleyebilirim. Yani boş bir enerji formunda da değil. Onu söyleyebilirim. Evet, şimdi duygularına bakalım. Yani duygusal anlamda ne hissediyor bize karşı? Duyguları nelerdir? Ya da bir eylem atacak mı? Bunlara bakalım istiyorum. Sonra da konuşturalım. Size ne söylemek isterdi? Bakalım. Bakın iki kez aynı şey geldi. Fark ettiyseniz kartı ben koymuştum ama daha demin de uyandırma çağrısı gelmişti. Baktığımızda. Burada da uyanış var. Yani artık partneriniz, bakın görüyor musunuz? Yani uyandırma çağrısı. Burada da uyanış var. Yani artık şundan bahsediyorum aslında. Partneriniz şimdi hayatına daha çok kariyerine odaklanmış ya da şimdi hayatında bazı problemler çözemediği, onu kısıtladığı, rahat olmadığı, çözümsüz hissettiği konulara odaklandığı için daha çok ön planda onlar olmuş aslında geçmişte bir nevi. Bazılarınız ikinci planda kalmışsınız. Yani ister söylesin ister söylemesin. Burada kendisi bunu itiraf ediyor. Ama diyor ki ben seni özlüyorum. Yani seninle anılarımı düşünüyorum. Hatta beraber birbirinize hediye almışsanız onda varsa bu aralar çok bakıyor. Resimlerinize bakıyor. Sonra eski günleri çok özlüyor. Size karşı bir özlem var ve artık içerisinde ilerlemek durumu var. Hani bunu düşünüyor. İlerlemek, artık daha hissetmek ve aranızda bir uzaklık olduğunu ondan bahsediyor. Yani bu insan sizin güveninizi sarsmış, inancınızı sarsmış, eylemsizlikleriyle, işte seçimleriyle, hiçbir şey yapmamasıyla bir takım bir durumlara sokmuş. Bunu farkında bir yokluk enerjisi içerisinde bunu yeni yeni anlamış ama onu söyleyeyim. Şimdi diyor ki ben kararlar alacağım. Bu kararlarım iletişimle alakalı olacak. Sana bir iletişimle geleceğim. Ama şunun farkındayım. Yani geçmişi serbest bırakıp yeniden bir konuşmak, bir yüzleşmek, bir iletişime girmek. Sana bununla geleceğim diyor. Şu anda bunu düşünüyorum. Ben bunu hissediyorum diyor. Ve bu şekilde size karşı gelecek. Çünkü artık sizin enerjinizi de hissedemediği için size karşı bir geliş var burada. Başlangıç istiyor özellikle. Bakalım size ne söylemek isterdi? Eğer söylemek isteyip de söyleyemediği, içinde kalan bir şeyler var mı? Ya da ne söylerdi söylemek isteseydi?
Bakın şundan bahsediyorum. Geçmişte yani fark edememiş, şu anda uyanmış, şu anda fark ediyor, şu anda yani şu anda hissetmiş sizin ne kadar değerli olduğunuzu, size yaptığı şeyleri. Çünkü hep böyle arkası dönük, o sevgiyi, ilgiyi gösterememek ya da ilişki içerisinde sizin çektiğiniz sıkıntıları anlayamaması. Çünkü hani ona göre belki rahat ya da doğru ama size göre sizin ne hissettiğinizi bir türlü anlayamadığını ve şu anda anlamış ama ben bunları nasıl düzeltebilirim diye böyle bir enerjiye girmiş olarak gözüküyor ki çok hani uyumlu geldi aslında, biliyor musunuz? Şimdi kusurluyuz ama yine de birbirimiz için mükemmeliz. Evet, benim yaptığım davranışlar var, senin hataların var. Bazılarımız için zıt olabilirsiniz, farklılıklarınız olabilir, bazı noktalarınız uyuşmuyor olabilir ama birbirimizi tamamlarız biz diyor. Ve diyor ki üzgünüm senin tarafından yapamadım. Sözlerin aklımda dolanıyor. Affetmek ve unutmak mümkün mü? Şimdi bu insana en son ne demişseniz bu insan bunu hala düşünüyor. Çünkü unutamamış. Söylediğiniz sözler içine dokunmuş. Yani bir şeyler tetiklemiş ki bu insan sizin değerinizi, yokluğunuzu anlamış. Onu söyleyebilirim ama bunları unutabilir misin diyor. Ben hani affedebilir misin bunları diyor. Sizin karşınızda olsaymış bunları söylermiş. Peki size bakalım, size gelen, iletilen ne? Sizin ne bilmeniz gerekiyor? Bir de bunlara bakalım kolektif için, beni izleyenler için. Bakalım. Kendini özgür bırak diyor. Şimdi diyor ki her şeyi kontrol etme ya da kendini zaman zaman sıkışmış gibi hissetme. Çünkü sen çok bekledin. Hiçbir şey olmuyor. Artık işte kendini sıkıştırdın, farkında değilsin ya da sen bu durumu çok tutuyorsun, farkında değilsin. Bırak, bir bırak, kendine dön çünkü bu senin için çok iyi olacak dedi. Ve diyor ki duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer. Aranızda gerçekten güzel duygular var. Yani romantik duygular var, oluşacak ama siz bunu bıraktığınız zaman da muhtemelen sistemi, bakın aynı şey tekrar geldi. Yani sistemi çok sıkıyorsunuz. Sistemden geliyor bu. Diyor ki hani neden biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir şey var. Mesela bu adam diyelim ki oturduğu yerde oturuyor. Mesela siz şu enerjisiniz. Ben onun yerinde olsaydım şunu bunu yapardım. Ama o yapamıyor. Ya da şunu bunu yapmalı ama yapmıyor. Mesela işte bırakın nasıl ilerliyorsa ilerlesin. Kontrollü olmayı bırakın. Bu durumu kontrol etmeyi bırakın. Evet, arada duygular var. Bunlar yaşanacak ama bu enerji içerisinde olmaz. Çünkü şimdi siz bıraktıkça bu insan uyanış yaşamış zaten. Fark etmeye başlamış ve ilerleyecek olarak gözüküyor. Sisteme güvenin, enerjiye güvenin. Hepinizin hayrına şekilde olur umarım.
Yani güzel olur, enerjinizi bıraktığınızda daha güzel enerjiler gelir diye niyet ediyorum. Kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada özel danışmanlıklar için bana ulaşabiliyorsunuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.